Allah Allah! İllallah! Muhammedun Resulullah!
Başpehlivanlarımıza
O güzel elinizi atın hep beraber.
alkışlarla diyelim maşallah.
Allah derman versin.
Değerli seyirciler, Türkiye CV Enerji Yağlı Güreş Ligi ikinci etabı 2024 sezonunda Şahinbey etabı bu mücadele sonunda bitecek. Ali Gürbüz, Cengizhan Şimşek finalde karşılaşıyorlar.
İkisi de sonuca odaklı başpehlivan. Fırsatı yakaladıklarında tüm gücüyle yükleniyor ikisi de. Yoksa final CV Enerji'nin ağırlığı, baskısı özelinde belki ilk 10-15 dakika sonuç olmazsa puanlama evresine doğru güreş akabilir. Benim öngörüm bu doğrultuda. Düzeltiyorum 10 puanla. Kasnağı hamleleri söz konusu ama hemen kasnağından uzak tuttu. Çok güzel.
Şimdi yatırdı, şimdi yatırdı. Ali Gürbüz rakibini
Elenseden çok hızlı bir şekilde dağıttı ama
itiraz ediyor, itiraz ediyor hakemlere. Bir yeniş bekliyor Ali Gürbüz.
açıldığı konusunda bakalım.
Tekrar izleyelim.
Bakın Elenseden dağıttı. Bir anda oradan yüklendi. Sol kalçasının üzerine düşmüş. Açıldı mı açılmadı mı kule hakemleri VAR'dan takip ediyorlar.
Sonucu bekliyoruz. Bakalım ne karar verilecek.
Evet, şu anda da kule hakemleri, MHK üyeleri hepsi pürdikkat Şükrü Kazan sırtı dönük MHK başkanı.
Ali Gürbüz çok çabuk bitirdi maçları şu ana kadar. Yine rakibini çok iyi yakaladı. Elenseyle dağıttı değil mi rakibini?
Evet, Elensele dağıttı bir anda da evet sol kalçasının üzerinde payanda oldu mu?
Açtı ve yere düşürdü.
Sonuç bu. Sırt aşağı yeniş değil ama payanda. Bu da açık düşmektir.
Payanda da burada yeniş sayılır.
Yeniş içerisinde evet.
Evet, evet.
Tevfik Korkmaz orada pür dikkat takip ediyorlar. Ama burada VAR'dan Antalyalı olmayan MHK üyeleri izliyorlar.
Evet. Yani objektif olması gerekiyor.
Bölgesel, evet. Mükerrem Kıyı, İzmir bölgesinden Mükerrem Kıyı şu anda pür dikkat izliyor.
Tekrar görelim.
Bakın Elenseden dağıttı. Sol kalçasının üzerinden. Bu Ali Gürbüz hakikaten buralarda inanılmaz çok iyi. Hiç beklenmedik bir anda dağıttı rakibi Cengizhan Şimşek'i.
Evet, ayak boyunda madalya töreni üçüncü. Zeki Alkılıç, Antalya
Karar verildi mi acaba?
Şu anda Cazgır'a talimat veriliyor anons özelinde.
Antalya Korkuteli,
Cazgır anonsunu yapacak.
Ömer Gül, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Tahir Büyükakın Pehlivanı, ikinci.
Evet, devam ediyor.
Devam ediyor. Bir yeniş çıkmadı orada. 6,5 dakika geride kalırken güreşte.
Bu mental olarak Ali Gürbüz'ün Cengizhan Şimşek'e karşı en ciddi hamlesinde bence %51, %49 mental olarak bir öngörü diyebilirim.
Ama iki baş pehlivan da çok işi uzatmak istemiyor. İkisi de bir yeniş yapmak istiyor.
Güreşleri önceki dönem.
Mücadele yerde bırakılmıştı.
Evet.
Çayır hakemi çok deneyimli İzmir bölgesinden Kahraman Şişman mücadele yerde devam edecek dedi.
Evet, bravo gerçekten. Dikkatle tabii takip ediyor bu final mücadelesini.
İşte Ali Gürbüz'ün en iyi olduğu noktalar burası. Rakibini altına aldığında
Dış kazığı vurdu hocam.
işte oralarda iç kazık, dış kazık, paça kazık, künde, sarma kule, her oyunu her an tatbik edebilir. Bunu iyi bilen Cengizhan Şimşek kapalı bir şekilde Ali Gürbüz'ün bakalım altından kalkabilecek mi?
Evet, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu
İpleri almış bu arada. Cengizhan Şimşek ipleri almış.
her meydanlara arz ediyorum.
Kol bastıdan toparlandı ve mücadele ayakta devam edecek.
Kaliteli bir maç oluyor.
Aslında o dağıtmayı Cengizhan Şimşek daha iyi yaptığını söyleyebiliriz.
Beşte orta boyda dereceye giren pehlivanlar.
Kırkpınar'da finalde yaptı. Bir koltuk altı.
Şimdi arkasına geçti. Bastırıyor rakibini. Bakalım buradan bir oyun çıkarabilir mi Cengizhan Şimşek? Ali Gürbüz kurtulmaya çalıştı.
Bir kas kanadı
Büyük bir mücadele.
açığını aradı ama bulamadı. Acaba supleksi dener mi diye bekledim ama Ali Gürbüz çok doğru ve çok iyi kapanarak kalktı.
Ayaktalar. Evet.
O fırsatı, o açıyı vermedi.
Şahin Bey er meydanında.
Ama seyir zevki yüksek bir güreş oluyor kesinlikle. İşte az önce
Bu koltuk altı Necati Telli mental olarak eşitledi Ali Gürbüz'de final özelindeki mücadelede.
yani skor olarak da eşit, oyun olarak da eşit şu anda mücadele.
Mental olarak da.
Kesinlikle.
Beşte orta boyda dereceye giren pehlivanlar.
Ama bu akıcı güreşi daha ne kadar sürdürürler bu muamma. Çünkü böyle puanlamaya kadar giderlerse bayağı efor sarf edecekler.
Doğru. Doğru.
Deste orta boyda. Üçüncü İsmail Sahip Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın pehlivanı üçüncü ve diğer üçüncü Arda Erkan Hocaoğlu Çanakkale
Her ikisi de güreşin içerisinde olduğunu net bir dille ifade edebilirim değerli güreş severler. Hakikaten her ikisi de güreşin içerisinde. B planları yok. Tamamen
Yok.
İstanbul Çatalca Belediye
Evet.
sonuca odaklı mücadele ediyor iki başpehlivan da.
Başkanımız Sayın Erhan Güzel'in pehlivanı üçüncü. Batuhan Güzel çok acele madalya töreni için kürsüye.
Evet, pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere 2024 yılı CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi birinci etabı güreşlerimizin genel koordinatörü Abdullah Seçim'i ve Bursa
Baş pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
Evet.
Evet, puanlamaya geçiyoruz.
Büyükşehir
Son 10 dakikada çok aslında risk almadılar. Özellikle ilk 10 dakikada aksiyonlar yaşanmıştı ve puanlamaya geçilecek sevgili seyirciler.
ediyorum. Evet, baş altı pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere 5, 6, 7 Eylül 2024 tarihlerinde
Puanlama bölümü başladı finalde. Ali Gürbüz, Cengizhan Şimşek finalinde. Acaba bu puanlamada Ali Gürbüz çabuk bir atak yapar mı?
Bir kere uzun sürmeyeceğini söyleyebilirim.
Öyle mi?
Kesinlikle uzun sürmeyecek.
El Balalar Meydanı
İki tarafta silahlarını ateşleyecekler.
672. Tarihi
Güreş iki tarafa da gelip gidecek. Bu net.
Sayın Hakan Çetin. Antalya Serik Yağlı Pehlivan Güreşleri Altın Kemerli Güreş Ağamız Sayın Veli Demir. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkan Vekilimiz Sayın Şahin Hopur. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Genel Sekreterimiz Sayın Mahir Irmak. Baş altı pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Er meydana davetini arz ediyorum.
Bakalım göğüs çaprazı budama mı?
Erkan Taş, Kemal Şahin çok acele madalya töreni için kürsüye.
Paçalara dalışlar mı Cengizhan Şimşek'ten? Ali Gürbüz'den budama mı? Kasnaktan koltuk altı geçişler mi?
Baş altında üçüncü Karamürsel Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çalık'ın pehlivanı. Yine Karamürsel Güreşleri Güreş Ağamız Sayın Taceddin Aslan'ın pehlivanı Kerem Kahya üçüncü. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'ın pehlivanı Emirhan Ergin üçüncü. Erkan Taş madalya töreni için çok acele kürsüye.
Cengizhan Şimşek paçaya dalıp oradan sürerek budama açığını arıyor.
Erkan Taş çok acele kürsüye.
Ali Gürbüz de biraz daha diklendiğinde Cengizhan Şimşek'i budamayla, göğüs çaprazıyla ya da kasnağa ulaştığında solundan, koltuk altından açıklar arayacak.
Erkan Taş çok acele kürsüye gelin. Antalya Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Doktor Niyazi Bekir Kalan'ın pehlivanı.
İki başpehlivan da çok özellikli, çok meziyetli, çok yetenekli.
Yine bugün burada Çetin Tur Gayrimenkul İnşaatlar sahibi iş adamı Sayın Çetin Tal adına güreş yaptı. Kemal Şahin ikinci.
Vur Mehter, güreş var er meydanında, vurun. Sağlı işi güreş havası istiyoruz.
Kasnağa doğru hamlesi söz konusu. Uzak tuttu Cengizhan Şimşek. Enselerden dağıtmayı deneyebilir ikili. Bir kez daha kasnağa uzandı bu kez Ali Gürbüz.
Evet. Baş altında Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Bey'in pehlivanı, Fortis Tarımların sahibi Süleyman
Sağ eliyle. Yine sol eliyle kasnağa uzandı. Sağ elini de kasnağa doğru. İki eliyle kasnağı çok güçlü yakaladı.
Alkan'ın pehlivanı Sinop'tan güreşlere katılıyor Erkan Taş birinci.
Sağ elinde koltuk altından Cengizhan Şimşek'in sağ koltuk altından denedi, bastırdı, bloke etti.
Baş pehlivanlık finalinde Ali Gürbüz ve Cengizhan Şimşek arasındaki müsabakada Ali Gürbüz galip.
3 dakika içinde puanlamada Ali Gürbüz Cengizhan Şimşek'i mağlup ediyor ve Şahinbey Belediyesi'nin baş pehlivanı oluyor.
Saygıdeğer misafirlerimiz, 2024 yılı CV Enerji
CV Enerji Yağlı Güreş Ligi'nin ikinci etabını kazanıyor Ali Gürbüz.